Merhaba, kanalıma Home Atölyem'e hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi yine elimizde bir paketimiz var ve yanımda asistanım, yardımcım, tatlı oğluşum.
Merhaba.
Beraber bu paketi açalım. Bakalım içinden ne çıkacak dermişim. İçinden bir çalışma masası çıkacak. Bu masayı beraber kuracağız. Linkini de gene videomun altına bırakacağım. Açalım mı oğlum?
Evet, açalım.
Hadi başla istersen sen.
Tamam. Buradan başlayayım ben.
Evet. Kendisi paketin muşambasını kendisi açmak istedi. Ben de o konuda tamam dedim. Dikkat ederek paketimizi açıyoruz. Tamam anneciğim orası.
Şurası kalmış.
Paketimizde bu sefer karton hiç kullanılmamış. Hepsi tamamıyla köpükle kapatılmış. Kesilen parçalar zarar görmesin diye. Masamız böyle siyah beyaz bir masa olacak. Biz bu ürünün siyah beyazını. Evet, paketleme oldukça güzel. Köpüklerle desteklenmiş. Hiçbir şekilde mobilyalar yerinden oynamamış. Arkadaşlar bu mobilyada çok hoşuma giden bir şey oldu. Ben size onu göstereyim. Direkt paketi açınca bu vidaları görünce öyle mutlu oldum ki. Bakar mısınız? Vidaların gireceği yerlere bir oyuk açılmış. Bir önceki videomda da anlattığım gibi o oyuklar olmayınca vidalar hep dışarıda kalıyordu. Bunda o sorunu yaşamamak ümidiyle bu konuda çok sevindim. Teşekkürler Lions Mobilya. İzmir Torbalı'dan geliyor bu ürün. Ben oldukça beğendim. Ufak bir de hediyeleri olduklarını söylediler. Bakalım hediyeleri ne? Bu kolinin içerisinde olmadığını düşünüyorum. En kısa zamanda göndereceklerdir. Şimdi mobilyalarımızı biz gruplandıralım. Ondan sonra tekrar görüşmek ümidiyle. Evet, biz biraz ortalığı toparladık. Kutumuzdan bütün parçalarımızı çıkardık. Hepsini bir hizaya soktuk. Masamızın üstü dahil olmak üzere. Hepsini bir ayarladık. Malzemelerimizi önümüze koyduk. İşleme geçmek üzere. İçinden şu şekilde Bir beyaz, bir de siyah böyle bantlarımız. İçinden vidalarımız da çıktı. Mutlaka eksik değildir, fazladır inanıyorum. Oldukça düşünceli bir firmaya benziyorlar. Kendilerine teşekkür ederim. Şimdi ben bu broşürde detaylı anlatım yok demiştim ama şimdi anladığım kadarıyla yazılı anlatım var. Resimli değil, yazılı. Bunu resme de dökmeleri kısa zaman alacaktır. Umarım resme de dökerler. Herkes benim gibi anlamayabilir çünkü. Sürekli montaj yapan veya eli matkaba falan yatkın olan insanlarla hiç bilmeyen insanlar olarak yapmamız gereken sıralama olarak üst kısmını, bu kısmı yapmamı söylemişler.
İlk bir oldu.
1, 2, 6, 7 ve 8 numaralı parçaları bir araya getirin diyorlar. Bu şekilde biz de başlayalım.
Arkadaşlar
Biraz incelemem sonucu ilk önce oğlum tut onu anneciğim, şöyle daya ileriye. İlk önce 2, 7 ve 1 numarayı yerleştirmem gerektiğini fark ettim. O şekilde başlayıp devam ediyorum. Evet. Biraz dikkatli bakınca mobilyanın ne tarafının düz olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Sesli bir işleme hazır mısınız? Şimdi ben işimi biraz kolaylaştırmak için her defasında vidalarımı buraya bir elimle yerleştiririm. Bantlarını hemen sökmem. İşim tamamıyla bittikten sonra sökerim. Bunu 0'a 0 buraya ayarlıyoruz. Zaten vida deliği de burada var. Şimdi bunu pratik nasıl ayarlıyorduk? Bir önceki videomda da anlatmış olduğum gibi bir miktar içeriye gönderiyoruz.
Değil mi?
Tutabilirsin aşkım. Bir miktar böyle.
Girdi anne.
Evet. Bir miktar içeriye gönderiyoruz. Burada ucunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi ucu burada hafif çıkıyor. Aşağıya da aynı şekilde.
Ah ah. Matkabım bozulmasaydı da şu kocaman kocaman matkaplara kalmasaydım. Bir de burada deliklerini hazırlamışlar. Girecek alanlar belli. Oraya gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz. Bu şekilde 0'a 0 gelecek şekilde uçları yerleşiyor zaten. Bu tarafa doğru yitekli oğlum. Gördüğünüz gibi. Vida tamamıyla o yağ oturdu. Böylelikle mobilyaların dış kısmını da anlayabiliyoruz. Buranın bana dış olduğunu mobilya kendisi anlatıyor.
İtekleyeyim mi?
Daha iyi görmeniz için.
İtekleyeyim mi anne?
İtekliyorsun zaten aşkım. <laughs> Matkap büyük olunca susturması da biraz zaman alıyor. Şimdi bu kısımda görmüş olduğunuz gibi karşı tarafta iki tane vida deliğimiz var. O kısımda yapmamız gereken işlemi size şöyle anlatayım. Beyaz parçamızı buraya yerleştiriyoruz. 8 numaralı parça.
Bunu size daha iyi anlatabilmek için de kameramın bir kadrajını ayarlayayım.
Anne, şu an tam hizada mı?
Evet anneciğim. Şimdi ben bunu ayarlayayım. Arkadaşlar bu ucundan hafif çıkartma olayı tamamıyla işinizi kolaylaştırıyor. Öyle diyebilirim.
İteklemeye başlıyorum.
Evet.
Oldu mu?
8 numarayı da tamamladık. Şimdi gelelim uzun parçamıza. Olur. Uzun parçam var.
İtekliyorum ben.
Tabii ki. Ah. Bu makine susmuyor. İnanın durdurması da basması da bir o kadar zor. Evet, burayı oturtturduk. Gelelim öbür kısmına. Burayı yaptıktan sonra size tekrar göstereyim masamızın neresini yaptık. Oldukça basitmiş değil mi? Sence oğlum?
Basit.
Biraz sadece tezgahımız olmadığı için tabii ki işlem üzerine o zorluyor. Şimdi hafif bir çıkartma yaptım. Oraya mobilyamın vida deliğini denk getirip yitekli oğlum. Kitaplarımızın üst kısmını yapmış bulunuyorum. Şu <laughs> nasıl göstereceğimi de bilemedim. Şu kısım 6, 1, 2, 7, 8. Şu an burada yapıldı. <laughs> Oğlumla birlikte. <laughs>
Merhaba.
Şimdi gelelim masamızın 1'den 13'e kadar toplanır. Şimdi diyor ki 4, 5, 9, 10, 11'i toplayın. Yani şu alt köşe. Hemen hemen aynı işlem. Şimdi bunu da yapalım.
Şimdi masamızın yan kısmını da hazırladık. Üst kısmı da zaten hazırdı, bu şekilde oraya yatırdık. Şimdi masamızın yan kısmını öbür yan karşı tarafına üzerine tablası oturacak. Karşı tarafını hazırlıyoruz. 13 numara yana gelecek. Bu şekilde. Bu iki kenarlarından vidalıyorum. Evet, şimdi masamızın yan tarafını da kurduk. Öbür tarafı üzerine, öbür tarafta hazır gördüğünüz gibi üzerine masamızı yerleştiriyoruz. Masamızın vida yerleri zaten hazır. Bu yerlerden montajımızı gerçekleştireceğiz. İki tane şu birleşim noktasında, bu arada üstüm gördüğünüz gibi her tarafım köpük oldu. Birleşim noktasından buraya üst tablo oluştu, yerleştirilecek. Buraya bu vida burası montaj edilecek. Buraya da gördüğünüz gibi gene üst tablo vidaları alt kısımdan yerleştirilecek. Onların ilk önce altını yerleştirin. Masamızın bir tabanı oluşsun. Şimdi arkadaşlar masamızın alt kısmını tamamıyla yerleştirdik. Oğlum şunu bir tut düşmesin.
Görüntü kalitemiz pek iyi olmayabilir. Odamızda ışığımız biraz daha loş. Oğlumun odası olması babında. Evet. Alt kısmı tamamıyla yerleştirdik. Şimdi üst kısmı şu vida yerlerine denk gelecek şekilde tut oğlum, yavaşça bu tarafa doğru itekle. Evet. Bu şekilde montajlıyorum. Burayı çekemeyebilirim çünkü alt kısmından montajlayacağım. Tahmin ediyorsunuz. Evet, masamız bu şekilde hazır. Gayet güzel oldu. Kitaptaki gibi. Kitapçıdaki gibi. İnternetteki resminin birebir aynısı. Boyu da oldukça uzun. Oğlumun kitaplarını alabilecek genişlikte de şeyleri var, rafları var. Hatta ben Lions'tan rica edeceğim, inşallah sesimi duyarlar. Şuraya bir kitap rafı kestirmek isterim. Bu şekilde kitaplığımız da hazır. Şimdi bizim yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. Oğlum şu bantlarını verir misin? Bu vida deliklerinin üzerine bantlarımızı yapıştıralım.
Ben de yapıştırayım mı?
Tabii ki anne.
Beyazları yapıştıracağım.
Evet. Vidalarımızın oyukları olduğu için bantları yapıştırınca tamamıyla kayboluyorlar. O konu gerçekten beni sevindirdi. Bu şekilde vidalar gözükmüyor. Aferin oğluma benim. Annesinin yakışıklı yardımcısı. Saçlar başlar birbirine girdi oğlumun. Göster bakalım güzel yüzünü herkese. <laughs> Oğlum kendi bantlarını yapıştırsın. Masasını güzelleştirsin. Düzenleyelim masamızı ve sizin karşınıza tertemiz, düzgün bir şekilde son halini çıkartalım. Ne dersiniz?
Evet deriz.
Evet, kitaplığımız ve çalışma masamız artık hazır durumda. Kitaplığımız videomuzu yayınlamadan geldi. Onu da bu şekilde yerleştirmiş bulunmaktayız. İçerisine de oğlumun favori vazgeçemediği oyuncaklarla dekore ettik. Masamız çok güzel oldu. Her şeyimiz tam tamına net bir şekilde sığdı. Okula giden bir öğrencinin rahat bir şekilde yerleştirebileceği genişlikte rafları var.
Bizden bu kadar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınız ve fikirleriniz bizim için çok değerli. Uygulamamı istediğiniz fikirler varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kesinlikle dikkate alacağım. Ayrıca kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.